Evet arkadaşlar, reglan kollarımızın ön kolla arka kolu birleştirdim. Güzel bir şekilde overlocklarını çektim. Ütüsünü yaptım. Şimdi arka tarafı arka tarafa birleştirmeyeceğim. Ön tarafı da ön tarafa birleştireceğim. Şimdi kolumuzun arkası var. Burası arka taraf daha uzun, ön kısa olduğu için arkayı arkaya birleştiriyorum. Bu şekilde. Buradaki çizgilerimizin birbirine denk gelmesini sağlayarak zaten dediğim gibi paylarını 1 santim verin. 1 santimden fazla verdiğinizde kafanız karışır. O yüzden paylar 1 santim olursa birleştirirken bunu göz ardı etmezsiniz. Dikişiniz düzgün olur. Evet, burayı hallettik. Şimdi bu kolunu birleştiriyorum. Bu şekilde. Ben 1 santim verdiğim için biliyorum 1 santim, 1 santimin ne kadar ettiğini bildiğim için göz kararıyla bile bunu çalışabilirsiniz. Evet, bu şekilde birleştirerek buralarında şöyle diyeyim, dikişlerini yapıp overlocklarını çekip ütüsünü yapıp geleceğim.